Evet.
Baştan alıverin.
Bu soruyu bir daha baştan alalım. İyi dediniz. Kaydetmeyi unutmuşuz. Şimdi baktığınızda y çarpı x çarpı y dediğimiz yere bir bölü z. Buraya bir bölü x. Buraya ise bir bölü y dedik. Bu da log z üzeri eksi bire z artı log x üzeri eksi bire x artı log y üzeri eksi bire y yaptı. Bu da eksi bir, eksi bir, eksi bir yaptığı için eksi üç yaptı. Tamam mıyız? Geçtik, buradayız. M değeri kaçtır? Hocam şuraya dikkat. Burası nedir? iki üzeri altı olsa altmış dört yapıyor bildiğim kadarıyla. iki üzeri yedi olduğunda yüz yirmi sekiz yapıyor. Peki m artı a dediğin ifade altı ile yedi arasında ve a dediğim ifade sıfır bir arasında olduğuna göre m artı a altı ile yedi arasında ve buraya eksiyle çarptığımız için eksi bir a sıfır. Taraf tarafa topladık. beş küçüktür m küçüktür yedi yapacak. Eşitliğini sağlayan m değerlerini sormuş. beş ile yedi arasında tek değer var zaten. O da altı. Geçtik, şuradayız. Yapalım. Burada x kök sekize a dönüşümü yapacağız. iki a kare eksi beş a artı iki eşittir sıfır yapacak. Çarpanlarını ayırırız. Çarpanlarını ayırırsak ne geliyor hocam? iki a'ya a artı iki eksi bir mi geliyor? Daha doğrusu eksi ikiye eksi bir geliyor. Ee, a buradan bir iki geliyor. A buradan bir de bir bölü iki geliyor. A iki ise iki dersek x ne gelmiş oluyor? üç gelmiş oluyor. Buna göre eksi sormuş zaten. Bu da üç geliyor. Tamam mıyız? Var mı sıkıntı? Bu konuda tamamız değil mi?
Yok hocam, tamamdır.
Tamam, buradayız. Karşıya attık.
Log iki tabanında sekiz x eşittir log x tabanında on altı. Bu da eşittir log x tabanında iki üzeri dört. Bu da dört log x tabanında iki yaptı. Peki bu tarafı da ayırdınız. Log iki tabanda sekiz artı log iki tabanda x diye. Yani üç artı şuna a derseniz a eşittir dört çarpı bir bölü a yaptı. Karşıya attık. A kare artı üç a eksi dört eşittir sıfır yaptı. Burası artı dörde eksi bir. A'ya a yaptığı için a buradan bir dört geldi. A buradan eksi dört geldi. A buradan bir de bir geldi. Peki. Ee,
C bölü A.
efendim?
C bölü A olmaz mı?
C bölü A yapamazsın burada.
dört yani.
Yemez. Logaritma iki tabanında x'e eksi dört dediğin için x eşittir iki üzeri eksi dört geldi. Diğerinde de o zaman x eşittir iki üzeri bir geldi. Tabanlar aynıysa çarpacağımız için iki üzeri eksi üç geldi. Bu da bir bölü sekiz geldi. Tamam.
Tamam hocam.
Peki buradayız. Eşitsizlik kullanacağız burada da. Hmm, bu ne? Şunu aşağıya çekelim geri. Ee, burada eşitsizlik kullanacağız. Eşitsizlik kullanacaksak eksi iki küçüktür logaritma bir bölü iki tabanında x eksi üç, o da küçüktür iki yaptı. Her tarafa bir bölü iki attık. Yön değiştireceksiniz. Dikkatinizi çekerim. bir bölü iki üzeri eksi iki büyüktür. Logaritma gitti. X eksi üç oldu. Bu da büyüktür. bir bölü iki üzeri iki yaptı. dört büyüktür. X eksi üç oldu. Bu da büyüktür. bir bölü dört oldu. Her tarafa üç ekledik. yedi büyüktür. X oldu. O da büyüktür. on üç bölü dört yaptı. En büyük tam sayı değeri demiş. altı yaptı.
Altı.
Peki hocam buradayız. Ln iki x eksi iki bölü x kare eksi x küçük eşittir sıfır yaptı. Karşıya attım. iki parantezinde x eksi bir bölü x parantezinde x eksi bir küçük eşittir sıfır yaptı. Şimdi x eksi birleri götürürüz ama x eksi bir burada bir kök.
sıfır değil bir. E üzeri sıfır bir yapar.
Hah, aferin. Ee, burada x eksi birleri götürürsün. Ama burada birin bir kritik nokta olacağına dikkat etmek zorundasınız. Yani biri siliyorum ben buradan ama şey olarak değil. Yani birde çift katlı kök var.
Bunları sildim şimdi. iki bölü x küçük eşittir bir geldi. O zaman iki bölü x eksi bir küçük eşittir sıfır geldi. iki eksi x bölü x küçük eşittir sıfır ise x buradan bir sıfır bir de iki gelmiş oldu. X buradan bir sıfır bir de iki gelmiş oldu. İşaret analizi yapalım demiş. Hocam buradan baktığımızda eksi. Ee, bir yerde hata yaptık ama bunu böyle çözmemiz gerekiyor.
Hocam sadece iki olmayacak mı ya? Sıfır nasıl oluyor anlamadım.
Yok. Şimdi şöyle düzgün çözelim bunu da. Çünkü yanlış çözdüğün zaman kökün birini kaybediyorsun. İş işten e, iş çıkmıyor ondan sonra. Yanlış çıkıyor.
Anladım.
X kare eksi x küçük eşittir sıfır oldu. Karşıya attık. İki parantezinde x eksi bir bölü x çarpı x eksi bir küçük eşittir bir yaptı. Burası iki parantezinde x eksi bir çarpı e, bölü x çarpı x eksi bir eksi bir küçük eşittir sıfır yaptı. E, iki çarpı x eksi bir eksi x çarpı x eksi bir bölü x çarpı x eksi bir yaptı. Yukarı x eksi bir parantezine aldık. iki eksi x oldu burası. Bölü x çarpı x eksi bir oldu. Küçük eşittir sıfır. E bunu tablolayacağız şimdi hocam. Tablolarsan ne var? En küçük köküm sıfır. Sonra iki tane ne var? bir var. Sonra bir tane iki var. İşaret analizi yapalım. Neyle başlıyorsun? Eksi. Eksi, artı, artı, eksi. Bize ne diyor? Eksi olacağı yeri soruyor. Fakat sıfırdan küçük bir değer verirsen burası olmaz. Niye? Çünkü buranın sıfırdan büyük olması gerekiyor. Buranın sıfırdan büyük olması gerekiyor. O zaman x'in zaten birden büyük olması gerekiyor.
Evet.
Birden büyükse neresidir burası? ikiden sonsuza kadar olan aralıktır.
İkiden büyük olacak.
O da iki dahil mi? Dahil.
Dahil hocam.
iki oraya koyarsak dahil, oraya koyarsak dahil. Peki iki dahil olduğuna göre cevap Denizli gelmiş oldu.
Bizde.
Buraya baktığımızda nüfus artış hızını sormuş. yirmi yıl sonraki demiş. Bu ne olacak hocam?
Bursa mı hocam?
Ee, evet, Bursa olması mantıklı.
Bence de. Bakalım. Ben öyle bulmuştum ama.
Çünkü normal yaklaşımın ne? Ee, ama bak sıfırıncı yıl x yerine sıfır yazdığımızda on iki bin gelecek. X yerine bir yazdığımızda her yıl yaklaşık yüzde bir artmak. yüzde bir artacağına göre ne olması gerekiyor bir yazdığında?
Hı hı.
Bilmiyorum. Ya bir bölü yüz.
Hocam on iki bin on iki.
on iki bölü şuna ekleyeceksin. bin iki yüz ekliyor.
yirmi beş kilo biz de attık da.
Bir tane attık. yüz yirmi ekleyeceksin.
Evet.
O zaman bin iki yüz yüz yirmi olur. on iki bin yüz yirmi yapmış olur. Peki bak bu mantıkla düşünürsen fonksiyonun nasıl bir şey gelmesini bekliyorsun?
Bilmiyorum.
bin iki yüz çarpı artış aldığın için bir artı bir bölü yüz üzeri
Edirne o zaman.
on dokuz gelmesini bekliyoruz.
yirmi. Nasıl on dokuz hocam?
Çünkü burası x, ha sıfır, tamam doğru. X yerine sıfır yazdığında bu geliyor. Doğru. Bu olmuş olacak. Bu da ne getiriyor sana? Edirne'yi getiriyor. Tamam.
on bir bölü
Güzel bir soru. Devam. Peki buradayız. Bir bakayım yanlış yapmadık değil mi la? Yüzde biri artıyor. Tamam, her yıl kendisinin yüzde biri kadar artıyor. Doğru yaptı. Doğru. Edirne geliyor. Buradayız. Bir elementin yarılanma ömrü sekiz gündür. Başlangıçta otuz iki ise sekiz gün sonra
Hocam bunu anlamadım.
şu. Ee, sekiz günde bir yarıya inecek diyor. Başta otuz iki idi. İlk gün otuz iki idi. sekizinci gün on altı olmuş olacak. on altıncı gün sekiz olmuş olacak. Bu mantıkla baktığın zaman ifade ne oluyor aslında? otuz iki çarpı bir bölü iki x bölü sekiz mi? Çünkü sekiz koyduğun zaman burası bir geliyor. Yani yarısını almış oluyorsun, on altı geliyor. on altı yazdığın zaman burası iki geliyor. Karesini alıyorsun. bir bölü dört yapıyor. otuz iki çarpı bir bölü dört yaptığın için de sekiz gelmiş oluyor. Tamam. O da Denizli gelmiş oluyor. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Tamamdır. Bu da bu kadardı.
Bitti.